Örtüyü kaldırmak, Tucker Carlson'ın Vladimir Putin ile yaptığı röportaj üzerine Maquiavelci bir bakış açısı. Modern jeopolitikanın dünyasında, gerçekle aldatma arasındaki çizgilerin belirsizleştiği ve güç dinamiklerinin gölgelerde işlediği bir ortamda, Tucker Carlson'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile yaptığı son röportaj, önemli bir açığa çıkarma anı olarak öne çıkıyor. Tarihsel derinlik ve Maquiavelci bir bakış açısıyla, bu röportaj, derin devlet olarak adlandırılan ve küresel yansımaları olan gizli güçlerin ördüğü karmaşık ağları açığa çıkardı. Carlson'ın Putin'le yaptığı röportaj sadece bir gazetecilik alışverişi değildi, gölgelerdeki güçlerin ulusların kaderini belirlediği yerlere bir yolculuktu. Tarihsel kısım, uzun olmasına rağmen, çağdaş çatışmaların karmaşıklığını anlamak için gerekli bir arka plan olarak hizmet etti. Putin'in aydınlatıcı açıklamalarıyla, izleyicilere seçilmiş liderlerin değil, perde arkasında işleyen gizli varlıkların kararlarını aldığı jeopolitik satranç tahtasına nadir bir bakış sunuldu. Tartışmanın merkezinde C I A'nin rolü vardı, sıklıkla gizem ve entrika ile çevrili bir kuruluş. Putin'in dürüst açıklaması, Amerika Birleşik Devletleri başkanlarının, görünüşte Amerikan gücünün figüranları olan, sık sık istihbarat ajanslarının heveslerine bağlı olduklarını ortaya koydu. Bu açıklama, demokratik yönetim anlayışlarını sorguluyor ve gerçek gücün gölgelerde olduğu karanlık bir hiyerarşi öneriyor. Derin devlet kavramı ulusal sınırları aşarak, güçlü aileler ve kurumlar tarafından düzenlenen küresel bir etki ağı oluşturuyor. Rockefeller ve Rothschild gibi isimler bu hikayenin merkezinde yer alıyor, zenginlikleri ve etkileri kıtalar boyunca uzanıyor. Demokratik kurumların perdesinin arkasında, bu hanedan aileler ulusların kaderini kendi çıkarlarına göre şekillendiriyorlar. C I A ve Pentagon, bir zamanlar ulusal güvenliğin savunucuları olarak görülse de, bu küresel kabalenin elinde sadece araçlar olarak ortaya çıkıyorlar. Onların eylemleri, halkın çıkarlarını değil, gölgelerde ipleri çekenlerin görünmez eli tarafından yönlendiriliyor. Benzer şekilde, Federal Rezerv, Uluslararası Para Fonu ve Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşlar, resmi olarak genel iyilik için kurulmuş olsalar da, elitenin kontrolündeki araçlar olarak ortaya çıkıyorlar. İnternetin ortaya çıkması, iktidardaki elitin dikkatlice kurduğu anlatıyı bozdu ve hakikatin ifşasına ve muhalif seslerin yükseltilmesine bir platform sağladı. Ancak, yüzde doksan dokuzun kendi manipülasyonlarına uyanması durumunda bile, güç sahipleri muhalefeti komplo teorisi olarak etiketlemeye ve toplumsal bilinç üzerindeki etkilerini sürdürmeye çalışıyorlar. Ancak, rüzgar değişiyor.
Hakikat, bir zamanlar kenarlara sıkışmış, şimdi ana akım bilinçte yer alarak iktidar elitinin hegemonyasını sorguluyor. Clinton Vakfı hakkında bir adli muhasebe talebi gibi hesap verebilirlik talepleri, halk arasında artan bir farkındalığın belirtileri olarak ortaya çıkıyor. Ancak, bu uyanışın ortasında, gücün oyunları acımasızca devam ediyor. Putin gibi figürlerin bile, anti-establishment olarak tasvir edilseler bile, bu küresel kabalenin ağına dolandığı bir gerçektir. Rusya'nın elmas endüstrisini kontrol eden De Beers gibi örnekler, ne kadar güçlü olursa olsun, hiçbir ulusun küresel elitenin etkisinden muaf olmadığını gösteriyor. Sonuç olarak, Tucker Carlson ve Vladimir Putin arasındaki röportaj, sadece uluslararası politikanın iç mekanizmalarına değil, aynı zamanda güç ve aldatmaca üzerine bir ahlaki ders sunuyor. Örtünün kalkması, küresel meselelerin gerçek mimarlarının ortaya çıkmasına izin verirken, insanların, iktidar elitinin hegemonyasını sorgulamak ve kolektif kaderlerini şekillendirmede kendi apanlarını geri kazanmak için mücadele etmeleri gerekiyor. Sadece uyanıklık ve kolektif eylemle karanlığın güçleri mağlup edilebilir ve şeffaflık ve sorumluluk yeni bir çağını başlatabilir.